Gençler ve genç kalanlar. Biz şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Saat 3'ü çeyrek geçiyor. Bugün günlerden cuma. Burak bu hafta sonu yok. Ve biz üçümüz parti. Aramıza mutlaka birileri katılır diye düşünüyorum. Bakalım. Aslında öpseydin. Perişan gözüküyorsun.
Perişanım.
<laughs> Ve benim yemeğim geldi sadece.
Hiç tadım kalmadı.
Bakın, vejetaryen olmanın faydaları.
Ay ne güzel gözüküyor.
Bir de böyle bir şey içiyorum. Nice nice. Çok mu acıktın? Saat daha 3 yani. Neyin acıkması bu?
Saat 3 derken daha. Hiçbir şey yemedik. Şu an bir şey yapıyorum yani. Biraz ayıp bu yaptığım.
Aa.
Özel hayata tehdit.
Biraz Çağberk'ten bahsedeyim. Çağberk'in doğduğu zamanı hatırlıyorum ben. <laughs> Nasıl büyüdü bu kadar anlayamıyorum doğrusu.
Ah,
Çağberk bizim aile...
çok hızlı büyüyoruz.
<laughs> Çağberk'in annesiyle bizim annemiz arkadaş.
Vallahi.
Ve bebeklikten beri hep birlikteyiz. Onun ablası ve Çağberk. Ve şu küçük şeytan. Bu da Aslı, benim kardeşim.
Evet.
Çok şeker biri. Bakın. Ve onun yemeği gelmedi. Yemek yemeyi de hiç sevmez.
Hiç sevmem. Hiç. Hiç bana göre bir şey değil. Tabak dalga.
Yemek yemeyi sevmeyen, seven, veresiye veren, <laughs> peşin alan. Dostlarımı bekliyorum. Tadını merak ettim.
Güzel mi?
Aslan, yediklerini paylaşman ayıp değil mi?
Hiç katılmıyorum.
Shame on you.
Shame on you. Barlar sokağına hoş geldiniz.
Bir de gelmek
Kadife Sokak. Ha? Şimdi biz Guten Morgen'e gitmiştik. Guten Morgen. Ve oradan çıktık. Sandviçler efso.
Efsane, evet.
Biraz
Lezzetliydi ya. Yani boş bir sandviç değildi hiç.
Bahariye'ye gidiyoruz. Benim orada sevdiğim bir yer var. Kıyafetçi.
Beni ittin.
Aslan ve Çağberk'i oraya götürüyorum. Gençler biraz yeni yerler görsün istedim. Günümüz devam ediyor. Henüz Cuma ve Burak gitmedi. Ama Burak'la takılmıyoruz. Çünkü biz partiyi başlattık.
See, yeah. These days I don't worry about much. I think We should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who
Bu benim bebeğim.
Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby.
Benimle birlikte 3 yıldır. Şimdi bir kahve molası verdik Bahariye'de. Küpe aldım bakın. 15 TL. Harre'den aldım. Harre Moda. Orayı çok seviyorum. Güzel şeyler var. Ama bu küpe muhtemelen 3 kullanımlık falan. Ama güzel. Ne yaptı Ege ile Orkun size gece?
Ben hiç duymadım.
Beni ruhen dövdüler.
Sen bir de kedilerden huzursuz oluyorsun.
Evet, <laughs> beni ruhen dövdüler.
Dedim bu korkumu yenerim dedim ama olmadı yine.
Ve Orkun yaptı bunu.
Evet, Orkun çok sinsi arkadaşlar.
Beklemediğin.
Güzel gözüktüğüne bakmayın. Bir sinsilik var.
Çok güzel gözüküyor.
Buramdaydı.
Peki Ege'ye mi sataşıyor yoksa sana mı şey yaptı?
Ege'ye. Bakın şimdi. Bunlar yastıklar. Burada Ege böyle yatıyor. Orkun buradan böyle geliyor ve böyle böyle geliyor. Burada duruyor duruyor Ege'nin üstüne atlıyor.
<laughs>
Ege de uyuyor bir de. Yazık.
Gariban.
<laughs> Yazık Ege'me.
Sizin gibi o da zor bir durumdayım.
Yazık gerçekten de.
Evet, yazık. Ama şey huyları yok onların yani, böyle saldırayım da zarar vereyim de.
Aslan da yeğenlerini koruyor.
Evet.
Gerçekten de.
Benim çocuklarım onlar.
Bizimkiler hareketlidir ama diğer kediler gibi yapmazlar.
Aşklarım benim. Çok da hareketli değiller yani düşündüğünde. <laughs> Gerçekten öyleler ama yani. Çok da şey değiller.
Siz niye hayat enerjiniz çekildi?
Ay bilmem ki, havadan mı acaba? Yok, hava da kapalı değil aslında.
Biz tatildeyken görüyordum sizi, danslar. <laughs> Hamin mi?
Birazcık da emekli hayatı.
<laughs> Let's go, let's go. Evet. Gençler fotoğraf çekiliyor. Nice. Na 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 na. Bu benim şarkım oldu. Kasma ya bu kadar dost. <laughs>
Arkadaşlar akşam Instagram'da bulun beni.
Çağır bu kaç ya?
8.
Buraya ekleyeyim ben. Çağberk Gündüz.
Maske istiyorum.
Arkadaşlar gerçekten yani yaş ortalamamız 17 gibi takılıyoruz. <laughs> Ben de çekileceğim burada.
<laughs> Çok iyi gerçekten.
Beni de çek.
Gözler çekti ben.
O kadar laf söyledim, ben de çekileceğim. Şimdi kahveciden de kalktık. Ben eve gitmek istiyorum artık. Aslı'ya dedim ki makyaj benim pürüzlerimi kapatmıyor dedim.
Sonra ben de dedim ki
Ve birkaç cevabı oldu. Bunu sizin de duymanızı çok isterim. Bu ukalalığı.
şöyle bir durum var. Makyaj, sivilceleri Kapatan bir şey değil yani. Morlukları kapatır.
Böyle konuşmadın ki abla, senin pürüzlerin kapanacak gibi pürüzler değil.
Tamam, senin pürüzlerin kapanacak bir pürüzler değil. Senin cildinde böyle tomurcuk tomurcuk bir şeyler var. Bunu bir kabul edelim önce. Hiç geçmeyen.
Neden var?
Yağ bezesi galiba onlar. Ama onlar aldırılıyor bu arada, yani aldırabilirsin. Neyse, makyaj morlukları kapatıyor.
Sen makyaj gurusu musun?
Çok tercih etmiyorum yapmayı ama gurusu olduğum söylenir.
Hoş geldin Başak.
Hoş buldum.
Ne haber?
İyiyim, direniyorum. Kanki.
Kapıda kaldık. Burak uyumuş ve kartla açmaya çalıştık. Arkada anahtar var, açamıyorum. Bakın zile basıyorum. Arıyorum. Ama çilingir çağırmayacağım. Bir şekilde bu iş çözülecek.
Arkadaşlar yatmayın ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Günaydın. İkinci günde merhabalar. Değil mi Ege'cim? Kalkmak istemiyorum hiç yataktan. Bugün cumartesi. Bugün edit yapacağım bayağı bir. Ege'yle keyif yapıyoruz. Ben hepinizden önce uyandım.
Ama mutsuzsun yine.
Ege ile ben. Evet, bugün çok negatif, negatif uyandım. Başak benim kanalıma abone değilmiş arkadaşlar. Aynı sizin gibi. Evet, siz de Başak gibi olun, abone olun. Selam dostlar. Görüyorsunuz, anlatmama gerek yok. Kedilerim hariç yalnızım, akşam oldu ve gençler beni hayal kırıklığına uğrattı. Beni bırakıp dışarı çıktılar. Öyle olsun. Ben de tek başıma salata yiyorum. Vegan Sezar. Herkes gidince bir modum düştü. Böyle bir evi topladım sürekli. Ve hala modum çok düşük. Akşam saat 7.30.
Ve yalnızım. Gençler. Saçlarıma bakın. Bir garip oldu. Kopuk kopuk. Ben biraz saçlarımdan bahsedeyim. 15 yaşında boyamaya başladım saçlarımı. Ve 12 yaşında falan da kına yakıyordum. Babaannem benim hep kına yakar çünkü o da bana da kına yakıyordu. Sonra hep turuncu yaptım saçlarımı. Son 5 senedir de saçlarımı hiç boyamadım. 5 sene değil. 4 senedir. Evet, 4 senedir. Hiç boyamadım saçlarımı. Memnunum. Bazen saçım böyle sarı yapasım geliyor ama çünkü en son saçlarımı sarı yaptığımda yandı. Bayağı bir yandı. Kestirmek zorunda kaldım. Zaten çok zor uzuyor saçlarım. Ve o zamandan beri boyamıyorum. Bu bilgiyi niye paylaştım? Hiçbir sebebi yok. Yani tamamen karşımda bir arkadaşım varmış gibi sohbet etmeye çalışıyorum. Ama sanki yeni tanıştığım biriyle gibiyim. Çünkü mesela arkadaşlarım saçlarımı boyamadığımı biliyor. Bakalım bu akşam neler yaşayacağım. Çay mı demlesem acaba? Bu salata gerçekten çok iyi.
Eski sevgilim de beni çocuk istiyorum diye terk etti.
Onun adı Rüya'ydı değil mi?
Ha, kariyerine engel oluyormuş.
Canan Ergüder'i çok özlemişim. Onunla takılıyorum bu akşam.
Neredeymiş şimdi o?
En son
Moments later.
Teşrif ettiniz.
Özlediniz mi bizi?
<laughs> Hoş geldiniz.
Bizi özlediniz mi? Hoş bulduk.
Ellerinizi yıkayın. Duşa girin.
Hemen dezenfektasyon.
Temizlenin. Sende neden maske yok?
Asansöre çıkardım.
<laughs> Tamam. Affettim. Peki o üçüncünüz nerede?
O kayıp.
Yok mu ortada?
Kayıp. Onu biz bıraktık. Sokağa attık artık. Dedik senle yeter. Yani ilişkimize ara verelim.
Canlı konum alsaydınız keşke.
Ne yapsaydık?
Canlı konum.
Başak!
Aa, gerçekten var ki bizde.
Başak ailede kayıtlı ya senin.
Konum açıkçası. Konum açıkçası var. Hemen bakıyorum. Hemen konumu buluyorum.
Neredeymiş?
Aile paylaşımında kayıtlı.
Kayıtlı tabii ki de ama konum servisleri açıksa kayıtlı göreceğiz. Eğer buna da engel olmuşsa bizi artık hayatında istemiyor demektir.
3 days later.
Oo, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nerelerdeydiniz?
Bir arkadaşımla buluşma yaptım küçük çaplı.
Çok güzel. Küçük. <laughs>
<laughs> Öyle küçük bir şeyler yapıldı işte.
Yani sen arkadaşınla buluşmaya gittiğinde doğan bebek askere uğurlanıyor şu anda.
Şunu sakın unutmayın. Gelip gelip dönüp dolaşacağınız yer.
Ya aşkım bilmiyorum, kalın herhangi bir şey.
Devamını siz getirin. Yorumlarda bekliyorum.
Good morning. Bugün vlogumun 3. günü. Dün çok hareketli bir gece geçirdim. Evde salata yiyip dizi izledim.
İstersen diğer tarafında yürüyeyim.
Olur.
Daha rahat çek.
Burak çok eğleniyor diye düşünüyordum. Ta ki bugün sabah bana 9'da mesaj attı ben eve geliyorum diye. Kampta çok sıkılmış, 4'te uyanmış. Kamp hayatı hakkında yorumların nedir?
Şey güzel. Yeşillik, orman, mangal falan. Bunlar güzel şeyler. Ki ben de mangalın tam utilize edemiyorum yani et yemediğim için. Ama yine de güzel. Şey kötü. Sıkıcı yani. Yani yanında eşya götürmüyor sanki, götürmezsin böyle yerlere. Ne bilgisayar var ne bir şey. Uyandım ben sabah 4'te. Ne yapacağım? Hani herkes uyuyor falan. Tonla, evde olsam tonla yapacak şey var.
Yani ama zaten kampta böyle boş kalmak ve hayatın tadını çıkarmak için gidilmiyor mu kampa?
Yani boşken mi hayatın <laughs> boşken mi hayatın tadını çıkartıyorsun?
Ben asla gitmem bu arada. Ben biliyordum böyle olduğunu kamp yaşamının.
Kimi insanlar boşken hayatın tadını çıkartıyor gerçekten de ben sıkılıyorum. Ya bildiğin sıkıldım. İzleyecek şey falan bulamadım yani.
Bir şey izlemeyeceksin. Denizi falan izleyeceksin.
Onu da denedim.
Denize gireceksin.
Biraz ondan da sıkıldım.
Ama 15 dereceymiş. Zaten Eylül ayında kampa mı gidilir? Kamp mağduru.
<laughs>
<laughs> Ayşegül asla kampa gitmez.
Bu zoomlar çok antipatik. Yüzüne yaklaştırmalar falan.
Nedenmiş?
Umarım bunları silersin.
Herkes benden korkuyor arkadaşlar. Sürekli video çektiğim için herkes çok gergin. Şimdi biz Moda'da bir sabah diyorum ama saat kaç oldu?
Saat 1-2 falan.
1-2 falan oldu. Bir yemek yedik. Kahve içtik.
Niye öyle konuşuyorsun?
Seviyorum böyle konuşmayı.
Nasıl bir konuşma? Sana ne hissettiriyor bu tarz konuşmak?
Yedik.
Kime benzetiyorsun?
Bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Kimseye benzetmiyorum. Neyse dostlar, bir şeyler yedik. Yine aynı yere gittik, sandviç yedik Guten Morgen'da. Tabii ki asla yer değişikliği yapmaktan benim ödüm kopar. Şimdi bu vlogu burada kapatıyorum. Gençlerle çok fazla takılamadım gördüğünüz gibi. Çünkü onlar benimle takılmayı tercih etmediler sanırım. Biraz sıkıcı buluyorlar beni. Şurada banka oturabilir miyiz? Bakın yine makyaj yaptım ama bu sefer fondöten sürmedim. Şimdi biz eve gidiyoruz. Sonra ben bugün gençlerle biraz daha takılacağım. Ve Burak Atmar, sen ne yapacaksın?
Oyun bilgisayarımı özledim her şeyden önce kampta. Bir onunla zaman geçirmek istiyorum. Sonra biraz işlere bakarım. Belki.
Hoşça kalın. Vloguma beğendiyseniz beğene tıklamayı, abone olmayı unutmayın.
Bir de bir şey diyeceğim. Böyle çok vlog çektim ya. Sizce başka bir şey çekeyim mi? Bana mesaj atar mısınız? İşte şunu yap bunu yap diye. Yaparım. Yani çok zor olmadı. Gerçek mi cesaret mi? Cesaret seçiyorum. Bana böyle bir şeyler yap falan derseniz yaparım. Bunları seviyorsanız bunlara da devam edebiliriz. Hoşçakalın. Bunu da şeyden kaptım. Kalttan çaldım. Hoşçakalın.